Hatice'm, benim güzel kardeşim. Şükürler olsun sağ salim döndün.
Hünkârım.
Buradayım. Buradayım, yanındayım kardeşim. Söyle, nasıl oldu bu? Kim yaptı bunu sana?
Nerede? O yılan.
Kim? Söyle kim?
Hürrem. Nerede?
Ne demek bu Hatice? Hürrem'le ne alakası var bunun?
Bana bu zulmü reva gören o çünkü.
Hayır. Validem böyle bir şey asla yapmaz.
Sultanım, Düzgün Ağa ile konuştum az evvel. Hatice Sultan'ı gölge misali saraya kadar takip etmiş. Vallahi.
Hatice bir şey fark etmemiş değil mi?
Hayır sultanım, hayır. Gece boyu ormanda yürümüş. Düzgün Ağa başına gelebilecek her türlü melanete karşı korumuş Hatice Sultan'ı.
Ağla. Bunu düzgün ağaya ver.
Sultanım, Hatice Sultan şimdi her şeyi anlatıyordur hünkârımıza.
Sümbül Ağa sen dediğimi yap.
Ne emredersin sultan?
Sen ne dediğinin farkında mısın Hatice? Hürrem benim beş evladımın anası.
Hünkârım. Allah şahidim olsun. Ben doğruyu söylüyorum.
Sizinle görüştük. Sonra altın yolda karşılaştık onunla. Delirmiş gibiydi. Hakaret etti bana. Üzerime saldırdı. Vurdu bana. Defalarca vurdu. Kendimden geçmişim. Uyandığımda bir ormanda buldum kendimi. Öldü sanıp atmışlar beni. Şükürler olsun buraya kadar gelebildim.
Senin cariyen yok muydu yanında? Hatice'nin cariyesi nerede? Elbet şahit olmuştur her şeye.
Hünkârım ortalıkta yok. Kayıp.
Öldürmüşlerdir kesin.
Hatice, bunlar ağır ithamlar. Emin misin Hürrem'in yaptığını?
Bana saldırdı diyorum size. Gözümün içine baka baka vurdu bana. Halimi görmüyor musunuz? Öldürecekti beni.
Hünkârım. Hünkârım. Sakın inanmayın. Validem öyle bir şey yapmadı. Hepsi iftira. Hünkârım.
Bırak beni. O yılanı kendi ellerimle öldüreceğim.
Tamam sultanım.
Hatice, dinlenmen lazım.
Halime bak. Nasıl sakin olayım?
Allah kahretsin onu. Elleri kırılır inşallah.
Daha beteri olacak Gülfem. Hürrem kendi ölüm fermanını yazdı. Kim olursa olsun. Bir hanedan mensubuna değil böyle eziyet etmek, tokat atsa bile idam edilir.
Kim verecek o idam emrini? Hünkârımız mı?
Bu kez vaziyet başka Hatice. Zira hanedan kanı dökeni Sultan Süleyman bile bağışlayamaz.
Öyle de sultanım. Benim anlayamadığım Hürrem Sultan gibi akıllı biri nasıl bu hatayı yaptı?
Onu ben de anlamadım. Bu büyü meselesi yüzünden delirdi herhalde.
Affınıza sığınırım sultanım. Öldürüp denize dağıtabilirdi. Neden sağ bıraktı?
Kimden yanasın sen? Ha? Ne bu sorgu sual?
Arkasında başka oyunlar olabilir sultanım. Bir an kendini kaybetti diyelim. O yüzden yaptı. Ya sonra? Sizi ormana bıraktılar. Bir şekilde döneceğiniz belli.
Öldü sanıp atmış olamazlar mı?
Hatice'm, olup biten her şeyi anlattın değil mi? Eksik ya da yanlış söylediğim bir şey yok.
Niye? İnanmıyor musunuz bana yoksa?
İnanıyoruz.
Hürrem.
Süleyman, Hatice Sultanımız nasıl? Kendine geldi mi? Neredeymiş?
Biri onu öldüresiye dövmüş. Biri benim kardeşime hakaret edip dövmüş, ardından da ormana atılmasını emretmiş.
Kim cüret eder buna?
Bunun cezasının ne olduğunu gayet iyi biliyorsun değil mi?
Evet. Her kim yaptıysa derhal idam edilmeli.
Sen Hürrem, söylediğine göre bunu yapan senmişsin.
Süleyman sakın bana inandığını söyleme. Hayır Süleyman. Bu ihtimal nasıl aklından geçer? Daha dün beni öldürmeye çalışan birinin laflarına nasıl itibar edersin? Bu yüzden onu Manisa'ya göndermedin mi?
Hatice'min hali perişan. Birinin ona zulmettiği aşikar.
Süleyman sen de biliyorsun ki ben günlerdir hastayım. Daha dün taşlıkta düşüp bayıldım. Değil birini dövmek, şuradan şuraya yürüyecek mecalim yok. Belki bana kızacaksın ama tüm bunları kendisi hazırlamış bile olabilir.
Ne demek bu?
Sultanımız akıl sıhhatini iyice yitirdi. Malum, merhum İbrahim Paşa'nın ölümünü kabullenemedi. Hala beni mesul tutuyor.
Şükürler olsun ki sultanımız sağ salim saraya dönmüş. Aksi halde herkesin canı yanardı.
Ne olmuş peki? Bir şey öğrenebildiniz mi?
Hayır. Hünkârımız hareme gittiler. Birazdan belli olur. Gel.
Beyim, Hatice Sultan'ın kalfasını bulmuşlar.
Nerede şimdi?
Kapıda bekliyor.
Alın hemen içeri. Neler oldu anlat. Hadi.
Sana başka bir şey söyledi mi?
Hayır hünkârım. Vaziyeti kötü. Konuşabilecek durumda değil. Gücüme gidiyor. Bir hanedan mensubuna nasıl reva görülür bu?
Sen ne dersin Şahuban? Sence Hatice'm doğru mu söylüyor?
Ben artık neye, kime inanacağımı şaşırdım hünkârım. Ama siz de gördünüz halini. Böyle bir mevzuda yalan söyleyeceğine ihtimal vermem.
Gel.
Hünkârım, sultanım. Bilmeniz icap eden bir husus var.
Söyle.
Yeniçeriler Hatice Sultanımızın cariyesini bulmuşlar. Kapıda bekliyor.
Al içeri.
Gel hatun şöyle. Anlat.
Hünkârım, Hatice Sultanımız sizi ziyarete geldiğinde kendisine ben refakat ettim.
Daha sonra ne oldu onu anlat.
Çıktıktan hemen sonra birlikte saraydan ayrıldık. Ben Şah Sultanımızın sarayına gideceğimizi zannediyordum. Fakat arabayı durdurdular. Kuytu bir yerdi. Sonra bana yüklüce altın verip beni azat ettiğini söylediler.
Seni azat etti öyle mi?
Memleketime gitmemi istediler hünkârım. Ben de limana gittim. Tam bir gemiye binecektim ki Yeniçeriler yakaladı beni. Bağışlayın hünkârım, ben emir kuluyum. Ne istedilerse onu yaptım.
Malkoçoğlu.
Limanda yakalandığı doğru hünkârım. Altınlar elimizde. Hatice Sultanımızın adının işlendiği bir kesenin içindeydi.
Sultanım, için biraz.
Ne oldu? Ne karar verdi hünkârımız? İdam edilecek mi Hürrem?
Hatice, buraya geldiğinde cariyen yanında mıydı?
Evet. Ama çoktan öldürmüşlerdir zavallıyı.
Hatun sapasağlam.
Ha?
Az evvel hünkârımıza olup biten her şeyi anlattı. Birlikte dönerken ona altın verip arabadan indirmişsin. Sonra da memleketine gitmesini istemişsin.
Ne yapmışım?
Nigar haklıymış. Hürrem her şeyi kılıfına uydurmuş. Kapı ağası çıkarken sizi gördüğünü söyledi. Sonra araban orman yolunda terk edilmiş olarak bulundu. Şimdi de cariyen limandan kaçarken yakalandı.
Belliydi böyle olacağı. Gene dört ayağının üzerine düştü Hürrem Sultan.
Hünkâr, hünkârımız inandı mı buna?
Sıhhatinden şüphe ediyor Hatice. Malum. Daha önce de öldürmeye çalışmıştın onu. Hatice.
Hatice otur oturduğun yerde.
Ben vereceğim cezasını.
Ceza falan vermeyeceksin.
Sultanım ne olur sakin olun. Bir müddet benim yanımda kalıp tedavi olabilmen için güç bela ikna ettim hünkârımızı.
Tedavi mi? Delirdiğimi düşünüyor. Değil mi? Sadece o değil. Hepiniz aynı şeyi düşünüyorsunuz. İnanmıyorsunuz bana.
İnanıyoruz elbette. Fakat Hürrem satın almış herkesi diyorum sana. Mazide olup bitenler de ortada. Hünkârımızın başka türlü düşünmesi mümkün değil.
Gözünün önünde bana saldırsaydı ne değişirdi ki? Ve suçlu ben olurum.
Allah'ım ne günlere kaldık. Rahmetli validemiz bu halimizi görse utancından kahrolurdu.
Hatice. Kardeşim. Hatice. E niye kalktın sen? Dinlenmen lazım. Hadi ne olur.
Dün ne oldu? Bostancılar buldu mu altınları?
Nereden çıktı şimdi bu?
Cevap ver bana. Buldular mı?
Bir şey çıkmadı. Zaten var mı yok mu belli değil.
Benimle gel.
Hatice ne oluyor? Hatice. Hatice ne olduğunu söyleyecek misin bana?
Çek şunları.
Hatice bunlar...
İbrahim'in sakladığı altınlar, mücevherler, neyi varsa hepsi burada işte.
Süleyman, benim canımın sultanı. Bana inandığın ve güvendiğin için nasıl mesudum bilemezsin.
Hatice'min hali hal değil. Şahuban onu iyileştirmek için elinden geleni yapacak. Lakin inşallah muvaffak olur.
Amin. Ben de çok istiyorum iyileşmesini zira onun bu hali herkesi çok üzüyor. Bilhassa seni.
Hatice'm nefret ediyor benden. Öfkeyle bakıyor bana. Hınçla, düşman gibi.
Süleyman o senin kardeşin, senden asla nefret etmez. Sana düşman olmaz. Zaman neleri silip unutturmadı. O da bir gün, bir gün her şeyi unutacaktır.
Ya ben Hürrem? Ben nasıl unutacağım?
Nereden öğrendin burada olduğunu?
En başından beri biliyordum zaten. İbrahim asla bir şey saklamazdı benden. Bunların hepsi benim. Benim evlatlarım.
Hatice, bu altınların hazine-i hümayun için müsaade edilmesi lazım. Burada kalamaz, çok tehlikeli.
Hayır. Vermeyeceğim. Bu altınları İbrahim'in intikamını almak için tutuyorum. Anlıyor musun beni? Hürrem'in etrafında kim varsa herkesi teker teker satın alacağım.
Bana söz ver. Bundan hiç kimseye bahsetmeyeceksin.
Hürrem,
Süleyman!
İyi misin?
Bir kabus Süleyman. Bir kabus.